Evet gençler, kanalıma hoş geldiniz. Yeni SCAR-L'yi deneyeceğiz bakalım. Aldık tabi. Ölüm duyurusuna kadar yükselttik. U M P de yoktu. U M P'yi de aldım ama onu daha yükseltemedim. Materyal silahtan daha zor. Otomatik eşleşmeyle girdim. Bakalım ne olacak. Kalabalık yine. Kazamız mübarek olsun. Sen de bu arada bir abone ol, internet. Bizim adamı yediler la burada. Hayırdır? Boş yerleri, lootları falan keseceğim yine. Can bir kaldı. Can mı dolduracağım? Bizim üç numara da geldi. Beraber burayı ya temizleriz ya ölürüz. Yapacak bir şey yok. İki seçenek var. yüzde elli. Bekliyor orada. Bombamız var mı? Ezbere bir bomba ya. Oradaysa gider. Şurada beklesek. Burayı görüyor mu? Kafayı şöyle az bir şey sola doğru yatırsak görmezdir herhalde ya. Ya görüyor da olabilir. Şöyle görmemesi lazım. Görüyormuş. Botluk. Hemen kaldırsa oynarız biz bunları ama. Geliyor geliyor. Gitti. Başaramadık. Buraları keseceğim. Diğer moda atlıyorum. Mod dediğim küçük mod bu. Küçük mod. İnşallah adam vardır. Buraya da yetişemeyeceğiz. Atlanacak başka bir yer yoktu haritada, baksanıza. Nereye atlayayım? C'lere eskisi gibi gelen olmuyor. Buraları biraz koşalım. Adam görene kadar keseceğim. Görüşürüz. Altta bir kişi var. Gördüm karşıda. Siz de gördünüz. Tam karşıda bak. Acele etmeyeceğim. O bana oynasın. Şuralar ben, ben usul usul lootlanayım. Açıktan falan gezeyim. Ben dördü almayacağım. Çünkü Scar deneyeceğiz. Orada hala neyi bekliyor anlamadım. Bir molotof. Yanlışlıkla oldu. Bot mu bu?
Abi As ligindeyiz ya. Hani elmas melmas olsa, platin falan olsa tamam diyeceğim de. Rank mı kasıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Anlamadım ki. Yeni silahlarım da burada ha, gıcır. Az kullanılmış. Kesiyorum. Araba geliyor. İnşallah durur. Durmasa da durdurmaya çalışacağız. Yedi bir tane. Ölüm duyurusu da yanar.
Üç numara bana çağıratsana bir ya.
Bir arkadan ses aldım gibi. Kulaklığım da yok da. Ben onlara bir bomba atarım. Çıkar şimdi onlar oradan. Şöyle arabanın yanına doğru usulca. Öne de bir molotof. Çıktı. Arkadaşını bıraktı bombayı görünce tabii. De bombaya düşmesi lazım ya. Bitmesi lazım adam. Bitmedi. Enteresan. Onlara da bakacağım. Bir loot manyağı olarak. Ondan sonra hemen direkt gideceğim zaten. Bizim adamı da alıp oradan moda rushlayacağım. Bizim adam vuruyor bak burada birini. Yoldan geçen var. Sıkar iyisin hoşsun da bir M dört değilsin be. M dört olsaydı ben o adamı şimdiye vurmuştum. Takımda da kimse konuşmuyor ha. Herkes kafasına göre takılıyor. Gel dostum gidelim. Seni mükemmel bir yere götüreceğim. Pavyona götüreceğim seni, gel. Atla. P doksan ya da Groza almam lazım. M P iyi aslında, çok iyi silah da. Ne bileyim bir P doksan da yani. Tartışılamaz ya. Sen de bu arada bir abone ol hadi dostum. Üç kişi var. Alır mıyız? Alırız be. Sağda adamlar. Onlar şimdi bizi oynar. Çünkü silahlarına güveniyorlar. Ama benim U M P'm var. Salak diye. Üç kişiydi bunlar. Biri gitti herhalde. Sesim de çok kötü ya. Hastayım hasta. Her abone bir bitki çayı. Hadi bakalım. Kaç tane abone gelirse o kadar bitki çayı içeceğim ben. Beni siz iyileştireceksiniz. Groza'mı da gördünüz değil mi? O da şansa balığa çıkmıştı ha. on U C'ye mi yirmi U C'ye mi ne? Adam görene kadar görüşmek üzere. Tam adam dedim, adam sıktı bir yerden ha. Önümde ileride bir yerde ya.
Aklım hala alamadıklarımda. Nerede ki? Oradan yalandan D P'nin sıktı. Vektör. Vektör müydü? Victor müydü? Neydi o? D P'li kahramanımızın adı. Tuşa kalka vuramadım. Ne yapıyorsun lan manyak? Orada sıkıp sıkıp kaçacak mıydı? Allah Allah. Tamam, bura temiz. İnşallah burada dondur. Alan buraya küçüldü. Aha karşıda. Bir tane dek gelmedi. Bir tane.
Marked a vehicle. Marked a location. Please recall me.
Kankam onlar buradan vuramaz. Tepe gibi bir yere çık. Ben vururum onları. Biz bu şoförle ölürüz gibi ama.
Marked a location.
Ha, dur şurada. Dur dur. Oo. Oo. Mikrofon da kapalı. Ben şuraya bir atayım. Şunu da bir altı x alayım. Yalnız iyi sekiyor ha. Jiroskop kullanmıyorum gençler. Sevmiyorum ya. Böyle kendimi robot gibi hissediyorum. Bizim adam da soldakilerle çatışıyor. Hadi. Bir kaçar orada. Hani? Nerede lan? Çağırdığın kızlar nerede gaddar? Ben de çekivereyim bari. Hasar yazsın hasar.
Marked a location.
Hiç öyle bir beklentim olmadı. Zaten dokuz kilo almışız. on on beş kişi olur. Zaten on kilonun altındakini atmam bile. Size ben şimdi bir altmış U C daha veririm burada. Ha bak bu iyi gitti. O da mı bottu yoksa? Ya bilerekten U C'nin olduğu yere sardırı sardırı veriyorsunuz da tamam U C'yi alın. Ondan sonra yine izleyin kankam. O kadar uğraşıyoruz yani. Gidersin değişik birinin yayınını üç saat beş saat izlersin. Şurada yirmi dakikalık on beş dakikalık videoyu izlemiyorsunuz ya. Bir yorum yapayım, bir abone olayım yok. Neyse hadi kesiyorum, adam yok. Planör geliyor. Şey Şener Şen miydi o?
Evin içine dalan verdi uçakla. Aslan o alanda yirmi kişi kalmış. Bu planörün mantığını da anlayamadım ben. Anam yiyoruz. Ateş ediyor ne diyor ölmüyor. Sonra kendiliğinden patlıyor, sana kill yazıyor. Hasara göre mi yazıyor? Neye göre yazıyor? Onu bilenler bir yazsın.
Marked a location.
Tepede şerefsiz. V S S ile mi sıkıyorum? V S S mi kaldı ya? V S S'yi bir Gazi kullanıyordu. Bir de bu herhalde. Göstermez ki şimdi de ya. Drop düşmüş buraya. Arka tarafımda kesin eminim adamlar var ama onlar bana sıkana kadar onları mı arayayım şimdi? Şu direk olmasa o kill de benim. O kill gitti, biri yedi oradan. Kim yedi? İsim çıkacak mı? Ne yazıyor orada? Samet diye biri işte ya. Harcadı bizim. Bak bana sıkmaz şimdi bak. Aynı yere çıktım. Tepe de sıkmıyor. O da sıkmıyor. Burada çıkmak da iyi cesaret ha. Aha yedik. Öldük gençler. Kaç kaç kaç. Erkekliğin yüzde doksanı kaçmaktır baba. Ne güzel orada üç kilo alacaktım. iki kilo aldım. Bizim bir kilo harcadı orada. Ah Samet ah.
Watch out!
Evet yukarıdaki ama U M P ile vurdu oradan biri onu. Bak. Şimdi arkasına kaçacak. Kaldır, bayılt, kaldır, bayılt, kaldır, bayılt.
Help! Help!
Bunlar da bizim adamıydı. Hadi. Abone ol. Yoksa iyileşemeyeceğim bak. Her aboneye bir bitki çayı yazdık. Bir bakıyormuşum hiç abone gelmemiş. Öldüm. Şuralara takılıyor. Önceden duvar engellemesini kapatabiliyorduk. Artık kapatamıyoruz herhalde ya. Baktım ayarları da kurcaladım, bulamadım bir şey.
Watch out! Marked a location.
Artık onlar bize, biz onlara böyle oynar dururuz.
Motora da yalandan sıkıyorum ha. Motora motor demeyin. Bak adam sürünüyor orada. Kaçtı. Gitti. Yoruyorlar ama. Onda da bir D P'liği var. Otların içine yattı herhalde, yargı dağıtıyor ha. İnşallah bizi vurmaz. on üç kill var. on üç kişi kalmış. Benim fişeğim vardı. Şunu şurada bir atayım. Mermi kalmadı. beş elli altı da gelmiyor ki artık drop'tan hiç. Bizim adamın da hoşuna gidiyor. Oynayıp duruyor bunlar da. Ben de oyalanıyorum. Ne yapayım? Adam bize oynuyor. Kim o manyak? Hangi delikanlı? Ya bot musun ya? Abi on kişi kalmış, gelen adama bak ya. Şöyle zorlayan bir adam, iyi bir adam gelmedi ya. Gitmiyor. Mermi gitmedi adam. Alın size bir altmış U C'ye daha vereyim. Helali hoş olsun. Belki sıkar falan düşürürsünüz onu U C'ye. Belli mi olur? Öyle bir şey olursa bana haber verin, tamam mı? Bana ulaşın. Çok sevinirim yani. Ne yapıyor bu burada ya? Bir de mal gibi duruyor orada, lootlanıyor. Ben sıkmaya başlayınca, bayılınca da sağ sol yapıyor. Aklı sıra bitirmemek. Karşı var. Helal olsun. Adam dokundurdu bana. Gel la gel. A M R var burada, sen seversin. Tanımıyorum. Belki seviyordur, belki sevmiyordur. Onu da bilmiyorum. Saldım işte. İnternet ping mi girdi? Evet. yüz on yediye çıkmış M S. Düzeldi. Bu yukarıdakiler beni ayar etti yalnız ha. Bak bizim adama kodumu oturtturdu. Tek kişiydi herhalde. O var ya, kuledeki olabilir ha. İlk geldiğimizde vardı ya iki kişi, birini yedik, biri kaldı. Bir aslan daha geliyor. Gel bakayım. Gel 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 gel. Oo! En azından bu sıktı. Sıktı havaya daha taşa sıktı ama olsun, sıktı yine. Diğerleri sıkmıyor ya.
Üç kişi kaldı. Biri bir yeri bombalıyor ama kim kimi bombalıyor bilemedim. Kapıyı mı kilitlediniz ama? İnternet gitti. İnternet yüzünden win alamıyormuşum. Benden çok siz söversiniz. Bizim adam da vuruyor ha çatır çatır. Aslanım benim. İki kişi kaldı. Oyun bitti. Son adama doğru.
Mark the location.
Evet. Sistem de yemiyor. İnmiştir o aşağıya. Bizim adam burayı işaretledi ama. Hadi vursun ya. Milyon altı kilim var. Bu bana yeter. Yok kimse. Çıkmak da istemiyorum. Şimdi son adama öleceğim. Zoruma gidecek. Bir de bot gibi oynuyorlar ya, daha çok zoruma gidecek. Ya da gidiyorum. Pata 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 pata. Düşmana hava fişek atmayan ben. Atan ben. Nerede? Otun içinde yatıyor. Nerede olacak? Orada bir yerde, şurada. Bizim adam vurur ya. Abone olanlara çok teşekkür ederim. Olmayanlara görüşürüz.